Herkese merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda bir abonemizin isteğiyle Dogecoin'den bahsedeceğiz. Videoda Bitcoin'den bahsetmeyeceğim. Genelde Bitcoin'i anlattığımda Bitcoin'den de bahsediyorum. Bu videoda Bitcoin'den bahsetmeyeceğiz. Sadece genel piyasaya bakacağız. Bir de günün en çok kazandıran ve en çok kaybettiren coinlerine bakacağız. Hemen Coin üç yüz altmışa geçelim. Coin üç yüz altmışa geldiğimizde dün biliyorsunuz Bitcoin kırk yedi bin dolarlara kadar çıktı. yüzde onluk güzel bir artış yaptı. Bitcoin bugün de dünkü seviyesini koruyor arkadaşlar. E, yaklaşık yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir artış mevcut. Bitcoin bugün gün içerisinde kırk sekiz bin doların üzerine çıktı. Daha sonra tekrar kırk yedi bin dolarlara indi arkadaşlar. Daha doğrusu kırk yedi bin beş yüz ile kırk sekiz bin dolar arasında gidip geliyor. Ethereum'da da dün yaklaşık yüzde onluk bir artış mevcuttu. Bu artıştan sonra bugün de üzerine yüzde dörtlük bir artış gelmiş. Solana'da yine üzerine yüzde altılık bir ekleme yapmış. B N B yüzde üç, X R P'de yüzde birlik bir artış yapmış. Bir de son bir haftaya bakmak istiyorum. Bu arada Bitcoin kırk yedi bin doları aştığı için tabloda şu an yeşil renkler daha ağırlıkta. Son iki günde Bitcoin'de ciddi artış olduğu için son bir haftaya baktığımızda da genel olarak yeşil bir tablo karşılıyor bizi. Yine Ripple'da da yüzde on birlik, Solana'da da yüzde yirmi altılık bir artış mevcut. Yani Binance'ın coin olan B N B'de yüzde yirmi beş artmış durumda. Hemen CoinMarketCap'ten günün en çok kazandıran coinlerine ve en çok kaybettiren coinlerine bakalım. CoinMarketCap'e geldiğimizde ilk sırada en çok artış yapan Anne Up diye bir tane coin arkadaşlar. yüzde iki bin bir artış göstermiş. Muhtemelen yeni çıkmış bir coin'dir. Hemen bakalım. Yaklaşık otuz Eylül'de çıkmış. Yani yeni bir coin. Yaklaşık iki üç gün geçmiş aradan ve ciddi bir pump yemiş. Şu anda da sadece PancakeSwap'ta var. Burada tabi başka borsalarda satışa çıktığı zaman da bazen burada listelenmeyebiliyor. Yani burada yazmayabiliyor. Atıyorum bu coin Hotbit borsasında listeleniyor ama CoinMarketCap buna yer vermiyor bazen. Bunu da aklınızda bulundurun. Günün en çok kazandıran coinleri de aşağıya doğru sıralanmış durumda. Burada benim dikkatimi çeken Ethereum Max oldu arkadaşlar. Ethereum Max'ı da kanalımızda anlatmıştık. Şuradaki videodan hemen Ethereum Max'a ulaşabilirsiniz. Şu videoyu izleyerek Ethereum Max hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Günün en çok kaybettiren coinlerine baktığımızda ise şu an en başta Xeon coin var arkadaşlar. Xeon'u da ben iki gün önce anlatmıştım arkadaşlar. Yani BitTorrent videomda anlatmıştım. Burada hatta şuradan görebilirsiniz. iki gün önce günün en çok kazandıran coinlerinden bir tanesiydi. E şu an ise günün en çok kaybettiren coinleri arasında arkadaşlar. Yani buradaki coinlerin çoğunun arkasından koşmamamız gerekiyor. Burada tabii güvendiğiniz coin varsa alabilirsiniz. Düzeltme yaptığı zaman alabilirsiniz. Ancak buradaki çoğu coin'in arkasından araştırma yapmadan koşmayın arkadaşlar. Burada mesela Ethereum Max düzeltme yaptığında tekrar sepetime eklemeyi düşünüyorum. CoinMarketCap'te ilk yüze baktığımızda göze çarpan coinleri de söylemek istiyorum. Cardano son yirmi dört saatte yüzde üçlük bir artış yapmış. Ancak son bir haftaya baktığımızda yüzde dörtlük bir geri çekilme mevcut. Son bir haftada Binance Coin yüzde yirmi dört artmış. Yine Solana yüzde yirmi dört artmış. Burada düşen coinler var mı? Genel olarak piyasa yükseldiği için genel anlamda da ilk yüz coin yükselmiş durumda arkadaşlar.
Burada da çok fazla oyalanmadan hemen Dogecoin'in analizine geçmek istiyorum. Bu arada Elon Musk Dogecoin'i ciddi anlamda destekliyor biliyorsunuz. Son zamanlarda Dogecoin ile ilgili ben bir tweet paylaştığını göremiyorum. Geçen haftaydı yanlış hatırlamıyorsam Floki ile ilgili bir tane tweet atmıştı arkadaşlar. Ben de çok az bir miktar Floki'yi almıştım. Bu coinler Dogecoin ile dahil spekülasyona açık olduğu için çok yüklü miktarda girmenizi ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Hemen analize geçelim. Dogecoin'in son bir günlük analizine baktığımızda şu an buradan düşen bir trendimiz var. Yani düşen trend ne zaman başlamış? Düşen trendin içine ne zaman girmişiz? Kaç günden beri düşen trendin içindeyiz? Ona da bakmak istiyorum. Düşen trende baktığımızda yaklaşık kırk dokuz gündür, yani bir buçuk aydır düşen trendin içerisindeyiz Dogecoin'de. Trendin başladığından bugüne kadar Dogecoin'de yüzde elli birlik, yüzde elli ikilik bir geri çekilme olmuş. Bu da ciddi bir geri çekilme arkadaşlar. Burada da bizim sağlam bir desteğimiz var. Burada şu desteği biraz Burada sıfır nokta on altı desteğimiz var. Bu destek bizim için çok önemli. Şu an Dogecoin'in güncel fiyatı sıfır nokta yirmi iki. Dogecoin eğer buradan sıfır nokta on altıya gelirse buradan ciddi anlamda değerlendirilebilir. Eğer sıfır nokta on altılara kadar düşmezse nereden değerlendirilebilir? Ona da bakalım. sıfır nokta on dokuz civarlarından şuradan değerlendirilebilir Dogecoin. Buradan R S I'ye de bakmak istiyorum. R S I'ye de baktığımızda şu an kırk yedi olarak gözüküyor. Şuradan daha detaylı olduğu için ben R S I Combo'yu kullanıyorum. Ancak Stochastic R S I'ye de bakmak istiyorum. Şunu kapatalım. Hemen Stochastic R S I'ye ekleyelim. E, Stochastic R S I'ye de baktığımızda şu an kırmızı çizgi altmış yedi civarında, mavi çizgimiz ise seksen yedi civarında. Düşüş trendini onaylayabilmemiz için şuradan mavi çizginin şurada olduğu gibi kırmızı çizgiyi aşağıya doğru kesmesi gerekiyor. Burada tabii Stochastic R S I'da seksenin üzerinde aşağıya doğru keserse burada artık düşüş trendinin daha da devam ettiğini Dogecoin'de söyleyebiliriz. Burada alım yapmak için ise Stochastic R S I'da yirminin altını beklememiz gerekiyor. R S I'da ise otuzun altını beklememiz gerekiyor. E, R S I'ye baktığımızda ise şu an yönünü aşağıya doğru çevirmiş durumda. R S I'da nasıl yatay bir çizgimiz varsa şu an fiyatta da bir günlükte yatay bir çizgimiz var. Yani bir uyumsuzluk söz konusu değil. Bu arada yanlış R S I'yi kapatmışız. Hemen bunu kapatıp R S I Combo'yu ekleyelim. Bu arada şu da yanlış anlaşılmasın. Bu bana daha kullanışlı geldiği için ben bu R S I'ye bakıyorum. Siz ister normal R S I'yi kullanın, isterseniz de R S I Combo'yu kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Burada şunu kapatmak istiyorum ve hemen indikatörlere geçmek istiyorum. İndikatörlere geçtiğimizde bir günlükte E M A Ribbon'a baktığımızda biraz yaklaşalım. Şuradan E M A Ribbon'da düşüş trendinde olduğumuzu görebiliyoruz. Şurada güzel bir mum yukarıya doğru çıkmış ve yirmi günlük hareketli ortalamaya değmiş arkadaşlar. Şurada da iki yüz günlük hareketli ortalama var. yirmi günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağıya doğru kesmiş. Şuradaki yeşil olan elli günlükte iki yüz günlüğü aşağıya doğru keserse düşüş trendimiz burada güçlenir arkadaşlar. Fiyatın buradan içeriye doğru girmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve şurayı aşması gerekiyor. Yani sıfır nokta yirmi dört civarlarını aşması gerekiyor.
Şuradaki fiyatlar buradaki sekiz çizginin üzerine geçtiğinde artık biz Dogecoin'de yükseliş trendini konuşabiliriz. Ancak şu an günlükte baktığımızda düşüş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Bir de dört saatlikten değerlendirmek istiyorum. dört saatlikten baktığımızda yine aynı şekilde sıfır nokta on altı noktası bizim için güçlü bir destek noktası. Fiyat dediğim gibi buralara gelirse buradan alım yapabilirsiniz. Burası güçlü bir destek olmasına rağmen yine de buradan stoplu bir şekilde alım yapmanızı tavsiye ederim. Burada Fibonacci düzeltmesine de bakmak istiyorum. Fibonacci'den baktığımızda sıfır nokta yedi yüz seksen altı, sıfır nokta yirmi olarak desteğimizi gösteriyor. Ancak burada desteğimizin ben sıfır nokta on dokuz olduğunu düşünüyorum. Şurası da zaten başlangıç kısmı. Buradan doğru çektik Fibonacci'yi. Şurada zaten en güçlü desteğimiz var. sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci de bizim için çok önemli. Yani sıfır nokta yirmi yedi bandı bizim için çok önemli. Yani bu ne demek? Fiyat sıfır nokta yirmi yediye gelip burayı aşması gerekiyor. Burayı açtıktan sonra yükseliş trendi başlar anlamına geliyor. dört saatlikten baktığımızda ise R S I yetmişin üzerine çıkmış. Buradan da aşağıya doğru gelmiş. Şu an altmış beş civarlarında. R S I'da dört saatlikte şu an fiyatla uyumlu bir şekilde gidiyor. R S I nasıl yukarıya doğru yönünü çevirmişse fiyat da aynı şekilde yukarıya doğru yönünü çevirmiş durumda. Ancak E M A Ribbon'a dört saatlik baktığımızda bir günlükten farklı olarak bize bazı veriler sunuyor. Burada da şunu görüyoruz. Buradaki düşüş trendinin sonlanmaya başladığını görüyoruz. Ancak tamamen kendisini yükseliş trendine bıraktığını göremiyoruz maalesef. Yükseliş trendine de girmesi için şuradan sonrası aynı şuradaki gibi olması gerekiyor. Şuradaki gibi yükselip buradan sonra aralarının açılması gerekiyor. Yani tam olarak şu an yükseliş trendine girdiğimizi söyleyemeyiz. Ancak fiyatın şuradaki mumların hareketli ortalamalardan uzaklaşması güzel bir şey arkadaşlar. E M A Ribbon'la ilgili söylemek istediklerim bunlar. Ichimoku bulutuna da bakmak istiyorum. Ichimoku bulutuna baktığımızda ise şuradaki bulut buradaki trendi onaylıyor. Burada biraz daha yaklaşıp ayrıntılı olarak bakmak istiyorum. Ayrıntılı olarak baktığımızda ise fiyat bulutu yukarıya doğru kesmiş durumda. Aynı zamanda mavi çizgi, kırmızı çizgi yukarıya doğru kesmiş durumda. Yani aslında bu dört saatlik bir yükseliş trendinin başladığını gösteriyor. Ancak yükseliş trendinin onaylanabilmesi için buradaki bulutun yeşile dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Buradaki bulut şu an düşüş trendinde. Şuradaki yeşil olan çizgide, yani gecikme aralığı da bizim düşüş trendinde olduğumuzu gösteriyor. Yükseliş trendinde olsaydık buradaki yeşil çizgi bulutun üzerinde olması gerekiyordu. Yani şu an yükseliş trendinde değiliz arkadaşlar. Geçen videomda da söylemiştim. Bulutun üstündeki ve altındaki çizgiler destek olarak kullanılabilir. Burada sıfır nokta yirmi bir ve sıfır nokta yirmiyi destek olarak kullanabiliriz. Yani bunlar aşılması gereken destekler. Burada asıl desteğimiz sıfır nokta on dokuz. Yani toparlayacak olursak ben buradan Dogecoin'e girer miydim? Açıkçası ben buradan Dogecoin'e girmezdim. En azından şuraya kadar sıfır nokta on dokuza kadar ben bir retest yapmasını beklerdim. Hatta uzun süreli tutacaklar için sıfır nokta on altı noktasını beklerdim. Burada tabii Bitcoin'in yükseliş trendi onaylanırsa sıfır nokta on altılara kadar da fiyat gelmeyebilir arkadaşlar. Bu nedenle Dogecoin'i üzmeyecek şekilde ve stoplu bir şekilde sıfır nokta on dokuzdan değerlendirebilirsiniz. Dogecoin ile ilgili genel olarak söylemek istediklerim bunlar. Merak ettiğiniz bir coin varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru varsa da yine Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoyu beğenip güzel yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız çok sevinirim. Yeni videoları kaçırmamak için de abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bu videoda söylemek istediklerim genel olarak bu şekilde. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.